Ekranlarını yeni açmış tüm izleyicilerimize iyi sabahlar, günaydınlar diyoruz ve biz devam ediyoruz efendim. Doktor Özgür Koldaş'la son dakikada güzellik bölümüne geldi sıra ve bu bölümde dövme sildirmeyi, dövme silmeyi konuşacağız.
Evet.
Dövme silme mi sildirme mi hocam?
Yani dövme silme, e,
<laughs> Hangisini söyleyeceğimi bilemedim, arada kaldım.
dövme silme işleminin ismi. E, bunun için talepte bulunan dövme sildirme üzerine gelen e, talep diyebiliriz Şahlacığım.
Dövme sildirme. Peki, şimdi bu dövmeler büyük bir heyecanla, hevesle, yıllar içerisinde özenilerek yaptırılıyor.
Evet.
Sonrasında sıkı, sıkılıyorlar. Nereye, nasıl, ne yapacağız, nasıl kurtulacağız diye düşünüyorlar.
E tabii. Dövmenin tam ismi bir vücut aksesuarı, vücut e, şekillendirmesi, bir e, moda tabirle renklendirilmesi.
Evet.
E, ama artık günümüzde kıyafetlerimizi çok sık değiştiriyoruz. Tarzımızı değiştiriyoruz. Saç modelimizi, evdeki oturma odası takımını varıncaya kadar çok hızlı bir şekilde değiştiriyoruz. Bu sebeple e, yapılan bu renkli dövmelerden de sıkılıp değiştirme istekleri e, ile çok sık karşılaşıyoruz. Ve sevgili Çağla, bunun dışında e, bir başka e, yasal altyapı da vardır. Şöyle, e, askeri okullarda, e, sınavlarda, polis okullarında, güvenlik e, kuvvetlerinde, özel güvenlik, genel güvenlik, güvenlik kuvvetlerinde çalışan kimselerde e, iç hizmet kendi kanun yönetmeliklerinin içerisinde dövmenin varlığı e, antisosyal kişilik kriterleri olarak geçmektedir.
Hmm, sınavlarda.
Halihazırdaki e, vücut bütünlüğüne temas ederek ağrılı, acılı bir takım işlemlerle yapılan e, bu uygulamalar, e, kendini yaralamalar veya e, şiddet içeren e, dövmeler e, bir e, standart bozukluğu olarak değerlendirilir ve e, eleme e, durumuyla karşılaşır bu arkadaşlarımız.
Hmm. O yüzden istenmiyor bu sınavlarda.
Bu sebeple bu genç arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bir dönem yaptıkları, sevdikleri kişilerin isimlerini, tuttukları takımların renklerini, e, çok sevdikleri idollerini koydururlar ve bunu sildirmek isterler. İşte bunu sildirme aşamasında bazı sorunlarla karşılaştığımız doğrudur. Çünkü dövme dövmecide yapılır. Dövm, dövmecide çıkarılmaz.
Dövmeci de çıkarılmaz.
Asla. Çünkü dövme e, dediğimiz tatuaj işlemi e, hattı zatında steril şartlarda uygulanan e, yarı tıbbi bir işlem diyebilirim. Aslında bunu bir hekim yapsa çok daha hijyen şartlarında doğru boyalarla yapar ama hekimlik alanıyla alakalı olmadığı için bunu dövme sanatçıları, dövme işiyle uğraşan kimseler yapar.
Onu da seçerek yaptırmak lazım değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki.
Her yerde dövme yapıyorum diyene de dövme yaptırmamak lazım.
Artık bu konuda da Sağlık Bakanlığımız ruhsatlandırmaları belediyeler aracılığıyla ortaklaşa vermektedir ve e, sıkı kontroller olduğunu biliyoruz.
Sevindirici.
E, ancak dövmeden kurtulmak istenildiği zaman mutlaka mutlaka e, hekim kontrolündeki kliniklerde e, endiyak dalga boyuna sahip teknolojilerle e, birlikte çıkartabilmekteyiz.
Hmm.
Burada çok yol kat ettik çünkü Cildin bir tabakasında, bir noktasında boya maddelerinin sık enjeksiyonuyla sanki cildin altında bir e, taşlaşmış kümülatif bir yapı oluşturulmaktadır. Ve biz buraya e, dalga boyu belli bir lazer ışınımları e, kullanıyoruz. Lazer ışınımları ne yapar? E, ciltte ısı yaratır. <laughs> Zaten ısıyla biz bu boyaları parçalayıp atmaya çalışıyoruz. Ama bu ısıyı o kadar kısa süreli ısı yaratan lazer ışınımlarını o kadar kısa süreli cilde ulaştırıyoruz ki, şöyle söyleyebiliriz, yanma hissi e, uyanmıyor.
Bir yanma hissi olmuyor o zaman.
Örneğin kızgın bir sobaya elinizi dokundurun, e, tabii ki yanar. Ancak elinizi o kadar hızlı bir şekilde dokundurup çektiğinizi düşünün, e, yanmayacaktır, hissetmeyeceksiniz.
Hmm.
İşte e, lazer ışınımlarıyla yapılan dövme silmelerinde de e, dalga boylarını peş peşe peş peşe ardı sıra yaptığımız atışlarla e, o kadar hızlı atış yapıyoruz ki, önce biz bunları e, yüzde bir saniyeler, binde bir saniyeler, milyonda bir saniye. Şimdi artık e, piko dalga boyu dediğimiz trilyonda bir hmm. hızdaki dalga boyuyla, e, sürelerle e, belirlediğimiz varla yok arasında bir e, çok büyük bir, yani bir, bir şey hissediyor ama bunun tam olarak ne olduğunu hissetmeden rırt diye her şey geçiveriyor.
Varla yok arası yani. Dokunduyla dokunmadığı arası. Peki silinebiliyor mu? Bu teknikle dövmelerden tamamen kurtulmak mümkün mü hocam?
Dövmenin tamamen kurtulabilmesi inanın her dövmede değişir. Çünkü dövme öyle bir e, bir sanat ki, öyle bir şey ki yapılan motifin bazı bölümlerindeki kullanılan boyanın kalınlığı farklı olabilir.
Hmm.
Bazı bölümlerdeki kullanılan boyanın rengi farklı olabilir. Dolayısıyla her noktadaki boyanın, her noktadaki rengin e, ihtiyaç duyduğu dalga boyu farklı olacağından bunu hatırı sayılır bir tecrübeye sahip e, bir hekim ciddi bir teknolojiye sahip bir cihazla e, yaptığında dövmelerden e, uzaklaşabiliyoruz.
Hmm.
Belki sili, soluklaştırıp başka bir dövmeye dönüştürmede gerçekleşebiliyor.
Peki hocam, şimdi farklı bir yöntem de var bildiğim kadarıyla. İşte yine dövmecide yapılan bir yöntem. Dövmenin üzerine e, ten renginde bir pudralama, bir e, dövme yapılması.
Başka bir dövmeyle. Ya iki yanlıştan bir doğru çıkmaz e, sevgili izleyicilerimize de buradan bunu söylemek isterim. Dövme uygulanan bölgeye, yanlış yapılan veya kurtulmak istenen bölgeye bir başka dövmeyle e, devam etmek demek iki tane yanlıştan bir doğru çıkartmak demektir.
Hı hı. Hmm.
Cildin renginde ufak bir kontrast değişikliği olduğu takdirde cilt koyulaştığında o renk açık kalacaktır, açıldığında koyulaşacaktır. Zaman içindeki renk değişimi mümkün olabilir.
Ve belki de bu pudralama işlemini veya işte krem rengi, ten rengi bir dövme yapıldıktan sonra bu yüksek teknolojiler de e, işe yaramayabilir mi hocam?
İşe yaramayabilir çünkü dövmede kullanılan koyuyu görüyor.
Çünkü koyuyu görüyor bildiğim kadarıyla, değil mi?
Dövmede kullanılan boyanın miktarını da arttırıyorsunuz. Bir tabakanın üstüne bir tabaka daha yerleştiriyorsunuz.
Hmm.
Bir zırh gibi bir şey oluyor dövmenin üstünde.
E, çok karmaşık bir yapı haline e, geliyor. E, dövmeden kurtulabilmenin yolu bizlere, tıp adamlarına düşen bir görevdir.
Çok önemli bir şey söyledi Doktor Özgür Koldaş. Dedi ki dövme dövmecide yapılır ama dövmecide silinmez. Dolayısıyla doktorlara başvurmamız lazım.
Doktora gelinir.